Herkese merhaba. Bugün sizlere Ford markasının elektrikli E-Transit Custom modelini tanıtacağım. Ford Otosan tarafından üretilecek olan yeni nesil modelin üretimi iki bin yirmi üç yılının sonbahar aylarında başlamış olacak. Yeni E-Transit Custom gücünü yetmiş dört kilowatt h'lık bataryasından alacak. Ford F yüz elli Lightning'e ait Push Cell hücre teknolojisini kullanacak olan model, küçük bataryadan daha fazla menzil üretme fırsatı bulacak. E-Transit Custom W L T P testlerine göre üç yüz seksen kilometrelik bir menzile sahip. Araç standart olarak üç aşamalı A C şarj cihazı ile birlikte geliyor. Bu kablo ile depoda ya da evde şarj edilebilen model tam şarj seviyesine sekiz saatte ulaşıyor. D C şarjları da destekleyen elektrikli Transit Custom, yüz yirmi beş kilowatt'lık istasyonlarda sadece kırk bir dakikada yüzde on beş ile seksen şarj süresini tamamlayabiliyor. Ford'un kendi testlerine göre beş dakikalık şarj kullanıcıya ortalama otuz sekiz kilometre menzil vaat ediyor. Aracın teknik verilerine baktığımızda yüz otuz beş ve iki yüz on yedi beygir üretebilen iki farklı versiyon ile satışa sunulacak olan yeni E-Transit Custom, her iki seçenekte de dört yüz on beş Newton metre tork çıkışına sahip. iki tona kadar çeki kuvveti sunan model, opsiyonel olarak alınabilecek sökülebilir bir çeki demirine de sahip olacak. Tek ve çift kabinli versiyonları ile satışa sunulacak olan model, gövde tiplerine göre boyutlarında da değişim yaşayacak. Araç, bin yüz kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Modelin kargo hacmi ise dokuz bin litre olarak ölçülmüş. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.